Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Anagold yirmi dört Erzincanspor ile Denizlispor arasındaki mücadele ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Siz de bu müsabaka ile ilgili tüm detaylara erişmek için mutlaka kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere tüm gelişmeleri bu maçla ilgili olsun, diğer maçlarla ilgili olsun an beyan aktaralım. Mücadele T F F ikincilik mücadelesi Erzincan on üç Şubat Şehir Stadı'nda oynanacak. on bir Şubat iki bin yirmi dört Pazar günü saat on dörtte başlayacak. Yani öğlen ikide başlayacak. Mücadelenin hakemi Serkan Pınar olacak. Birinci yardımcı hakem Adnan Akbulut, ikinci yardımcı hakem Murat Şimşek olacak. Mücadelenin dördüncü hakemi Muma-, e, Muhammed Selim Özbek olacak. Gözlemci Muzaffer Kaşıkçı, temsilciler Emrah Dilsiz ve Murat e, Mehmet Deli, e, Derelioğlu olacak. E, bu şekilde aktarabiliriz. Bu zorlu doksan dakika Filbox ekranlarından da canlı yayınlanacak biliyorsunuz. Filbox T F ikincilik resmi yayıncısı. E, bu şekilde de bilgilendirmeyi sizlere aktarabiliriz. yirmi dört Erzincanspor yirmi üç maçta topladığı kırk iki puanla T F ikincilik kırmızı grupta dördüncü sırada yer alıyor. Denizlispor ise yirmi üç maçta topladığı yirmi bir puanla on yedinci sırada yer alıyor. Tabii ki e, müsabakanın favorisinin yirmi dört Erzincanspor olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu futboldur. Futbolda her zaman sürprizlere gebedir. Bunu sizlere aktaralım. Yani bu oldukça önemli bir müsabaka ve bu müsabakada gerçekten kazanan tarafın kim olacağını kestiremiyoruz. Ama favorinin Erzincanspor olduğunu söyleyebiliriz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Anagold yirmi dört Erzincanspor Denizlispor arasındaki mücadeleyle ilgili tüm detaylara baktık. İki tarafa da başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.